Evet arkadaşlar, verilen denkleme göre e, kökler toplamı isteniyor. Şimdi şuranın kosinüs altmış olduğunu biliyoruz. Bu durumda dört x eşittir diyoruz. altmış artı üç yüz altmış çarpı k ve aynı zamanda dört x eşittir eksi altmış artı üç yüz altmış k diyoruz. K'ya sıfır verirsek burada dört x değerimiz altmış olacaktır. X değerimiz on beş olmalıdır. K'ya bir verelim. dört x değerimiz dört yüz yirmi olacaktır. Yani burada x değerimiz yüz beş gelecektir. K'ya iki verirsek ki denememize gerek yok aslında ama deneyelim. Burada dört x değerimiz yedi yüz seksen olacaktır. Yani x değerimiz yüz doksan beş olacaktır. Aralıkta olmadığı için bu değeri alamıyoruz. K'ya sıfır verirsek burada dört K değerimiz eksi altmıştır. Yani K eksi on beş olacak. Yine aralıkta olan bir değer değil. K'ya bir verirsek dört x değerimiz üç yüz olacaktır. Yani x yetmiş beş olmalıdır. K'ya iki verirsek bir kökümüz yüz beş, bir kökümüz on beş, bir kökümüz yetmiş beş yazalım onları. dört x eşittir diyorum. altı yüz altmış olmalıdır. Bu durumda x'in diğer değeri yüz altmış beş olmalıdır. Demek ki dört tane kökümüz var. yüz altmış beş artı yetmiş beş artı yüz beş artı on beş. Bunların toplamı üç yüz altmış olduğu için sonucumuz iki pi'dir.